Ya Hatay'ın komple liman kısmı zaten Araplara satıldı. İzmir Alsancak Limanı Araplara satıldı. Senin Tantparlek şeker fabrikan, demir çelik fabrikaların, Türk Telekom'ların, yani hangisini say say bitiremezsin ki. Sabaha kadar konuşsam satılmayan biz vardık. En son bizler de satıldık zaten. Yani şu an aslında şu önemli olan kısmı şu. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde gerçekten şu asgari ücretli ve emekliye gram dahi üzülmüyorum. Niye diyeceksin? Ya bunlar hak ettikleri, bir insan neyi hak ediliyorsa onunla karşılığını görür. Bu adamlar bile bile açlığı kabul ediyorlar. Adamın saltanatlı yaşantısını zevk alıyorlar. Ondan sonra çıkıyorlar biz açız, açız, açız. Ya sen bu adamın sana bu zararı vereceğini zaten seçimlerde anlamadın mı? Bir seçim vaadiydi. Bir anda 4 liralık maaşları 7,5 liraya getirdi. İşte asgari ücretliyi fırlattı falan. Bu bir seçim vaadiydi. Şimdi ne oldu? 7,5 liradan %25 zam yaptın, yine 7,5 lira. Neymiş? Ana brütten dönüyorsun. Eski aldıkların sistemden %25. Hep kelime oyunları, kelime daha önce. Ya 7500 lirayla bugün eviniz dahi olsa emekli olduğunu düşün. Ya geçinme şansın var mı? Tek başına da olsan çok zor. Zaten bunun yarısından çoğu faturalara gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Bu adamın bir emeklinin en doğal hakkı nedir? Gezmek, dolaşmak değil mi? Ya adam bunları gerçekleştirmiyor. Ya ben şunu anlayamıyorum. Adam İngiltere'de sokak satın aldı ya. Ve kendi adını koydu. Ya bundan zevk alan bir toplum, artık sen de ben de ne söylesek hikayeyiz. Adam şurada 10 liralık çayı içmeye kendine lüks görenler, torunlarına kadar şaltavatlı hayatlarını yaşarken zevk alan bir topluma sen de ben de ne olur konuşuyor hikayeyiz, tıraşız. Her olaydan sonra işte bir şey oluyor. Ya bu ülkeyi İmamoğlu yönetmiyor ki. İmamoğlu belediye başkanı değil mi? İstanbul Belediye Başkanı. AK Parti tarafından eli kolu bağlanmış. Meclis çoğunluğu, İBB'nin meclis çoğunluğu AK Parti'de. Tamam mı? Ya bu ülkede İmamoğlu mazotu bu hale getirmemiş. Doları, euroyu bu fırlatmamış. Et fiyatı, kahvaltı fiyatı, o fiyatı, bu fiyatı İmamoğlu yapmamış ki, herkes İmamoğlu, İmamoğlu. Ya bunu yapan,
Buraya şunu ekleyeyim abi. Bugünkü zamlar Kılıçdaroğlu iktidara gelmiş olsaydı ve bu zamlar gelmiş olsaydı halk nasıl karşılardı bunu?
sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Cumhur İttifakları var ya, yeri göğü inletirdi. Bak ben sana ne söyleyeyim ha. Bunlar ya bak bu Cumhur İttifakları vallahi gerçekten bir şey anlatmak dünyanın en zor işi ha. Yemin ediyorum çok zor. Ya şu an ülkenin kötü gidişatı var. Adamlar ne yapıp ne ediyorlar? Yine CHP'ye bahane buluyorlar ya. Böyle bir zihniyete bir şey diyemem ya. Bak şimdi yarın öbür gün mesela İBB ulaşıma İstanbul'da zam yapacak değil mi? Hal bunun altyapısını kimse sorgulamıyor. İmamoğlu yarın sabah bu ülkede büyük ihtimal hain ilan edilecek.
Mazot 35 oldu abi.
Ama işte bak bunu 35 oldu. Euro var, işte parça fiyatı var, işçi maliyeti var, var da var, sayamayacağımız kadar var. Adam doğal olarak zam yapacak tabii. Değil mi? Bu tamamıyla şu an Türk halkının gündemine geçecek. Bak ben sana söyleyeyim bu olacak. İmamoğlu yarın sabah bu ülkede zam geldiği sabah imam olacak, hain olacak. Şurada da Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı, Recep Tayyip Erdoğan'a bağlı bir Marmaray var. Onu da kimse sorgulayamıyor. 22 TL. Onu kimse sorgulamıyor bak, acı tarafı ha. İmamoğlu'nu yarın sorgulayacaklar ama şurada Ulaştırma Bakanlığı'nın yapmış olduğu belki 25-26 lira olacak yeni zamdan sonra. Sorgulamıyor. Etin fiyatını sorgulamıyor. İmamoğlu'nun yaptığı 3 lira 4 lirayı sorgulayan bir zihniyete yemin ediyorum sen de ben de ne olsam tıraşız bu ülkede, tamam mı? Ya zaten ülke bunların zihniyetiyle gitti. Bir şey de kalmadı elimizden ya. Ya çok acı bir şey. Şu an Bu ülkede insanlar çocuklarına dahi bir şey veremiyor ha. Ben sana net söyleyeyim. Bakma bunlar dümenden ağlıyor ha. Bunlar dümenden savunuyorlar. Bunların alayı aç. Bu savunanların alayı benim gibi aç. Senin gibi aç yani. Ben sana ne söyleyeyim ha? Şu an bir gencin kendine yatırım yapma şansı.
O zaman niye savunuyorlar abi?
Ya abi bak, Tayyip Erdoğan nasıl bir adam biliyor musun? İslamiyet bir bayrak siyaseti ki yeryüzünde en iyi siyaset kim yapıyor dersen Recep Tayyip Erdoğan yapıyor. Dini güzel kullanıyor mu? Kullanıyor. Bayrağı güzel kullanıyor mu? Kullanıyor. Adam bunlarla vuruyor. Halkın belli bir kısmı okumamış, cahil. Cahile ne anlatırsan anlat. Adam Türkiye Cumhuriyeti'nde Recep Tayyip Erdoğan'a halife diyen bir zihniyete sen bir şey anlatabilir misin?
Bir şey anlatacağım da abi ben izlemiştim. Daha önce de bu röportajlarınız vardı.
Ben AK Partiliyim. AK Partiliyim daha önce.
AK Parti'de evet öyle bir şeyin görmüştüm de yani iyi demişti. Ondan sonra abi böyle bir hep sürekli röportaj şeylerinde gördüm. Abi ondan sonra hani eleştirmeleri yaptı. Yani hani böyle söyleyeceğim de ne oldu değiş?
Belli bir yere sabit mi gidecek abi?
Evet, neden değişti fikrin de?
Ben artık bundan sonra karar aldım, yani sosyal medyada da öyle bir şey yaptım. Artık zalimden değil de mazlumdan yana oyumu kullanacağım. Öyle bir karar aldım. Düşündüm, taşındım, ülkenin sonu gitmiyor. Şimdi işin tuhafı şu, benim de 10 yaşında bir oğlum var. Şimdi bu ülkede onun da sonu yok. Şimdi benim çocuğuma, senin çocuğuna her ne kadar zarar görüyorsa benim çocuğum da zarar görmesini ister miyim? İstemem. Bunların hesabını, kitabını mantıksal. Biz o dönem, bak ben o dönem, beni şu an Cumhurbaşkanı birebir de tanıyan bir adam. Ben yaptığım olaydan dolayı. AK Parti teşkilatları, Cumhur İttifakı teşkilatları A'dan Z'ye beni net tanıyor bak ben sana söyleyeyim. Sosyal medyada önde miyim? Öndeyim. Uzak ara. Bunda da aynı şey. Ama hesabı yapıyorsun bazen değil mi? Sen evde para kazandığın zaman hesap yapıyorsun değil mi? Kiranı, elektrik. Ben de hesabımı ayırdım. Dedim ki ya bana Cumhur İttifakı zalimi savunan bir zihniyete, ben mazlumu savunan bir zihniyet oldum. En kötü şartlarda sana şunu söyleyeyim. Geçen 2 gün önce kirasını ödeyemeyip de intihar eden Sarıyer'de bir Hülya ablamız vardı. Ben bunları da görüp de bile bile Cumhur İttifakı, bunu görüp de bile bile Cumhur İttifakı dersem ilk önce kendimi, Müslümanlığımı sorgulamam lazım. Sonra da insanlığımı sorgulamam lazım. Doğru mu?
Doğru.
Ben bugün bir saniye, bir son olarak şunu da söyleyeyim. Bugün ben kendi çocuğumu ne kadar çok düşünüyorsam senin çocuğunu da düşünmek zorundayım. Anladın mı? Ben bunları görerek planlamayı yaptım ve dedim ki Cumhur İttifakı benim için tamamıyla yalan siyaset yapan, yalanı savunan, doğrunun yanından gitmeyen bir parti olduğunu görünce dedim ki ben değiştim. Ben bunların içinden geldim abi, de yanlış anlama. Ben bunların içinden geldim.
Abi şimdi ben böyle bir şey düşünüyorum. Ben hani tamam ben de AK Parti üyesiyim zaten, kendim AK Partiliyim. Yani ben bunu abinin dedi, ben de o tarafa geçtim. Kılıçdaroğlu'na mesela oyumu verdim bu sene. Hani düzelmesi için bilmem ne, ama bize bir güven vermiyor mesela. Bak CHP'de yani verdik, nasıl verdik?
Siz güvenmediğiniz bir yerde oy mu verdiniz?
Şimdi abi yani baştaki mesela sürekli o da artık 15 senedir kazanamıyor bir türlü. Yani tamam son destekçi mesela HDP bile destek verdi. Yani kazansın, başa gelsin, bir şeyle değişsin bilmem ne. Adam yani beceremedi, anladın mı abi? Beceremiyor yani. Bence artık o koltuğu terk etsin. Etsin başka biri, yani bunu yapabilecek biri başa gelsin. Yani AK Parti'nin daha yapamayacak, tamam son zamanda 5-6 senedir kötüye gidiyor ama yine de bakıyoruz abi onda iyisi de yok. Yani nasıl yok? Şimdi diğer tarafta da abi yönetecek kimse yok. Şimdi sen versen diyorsun ki o araba sattı, bunu yaptı, şunu yaptı. Bu kime satacak ya da kime nasıl yönetecek?
Başa geldi misal belediye başkanı söyleyeyim abi, İmamoğlu başa geldi, tamam mı?
Peki abi sana bir şey söyleyeyim. 22 yıldır
Otobüs o zaman 3 liraydı. Yani biz dedik hatta belki öğrenciye düşecek bilmem 1.80'di 1.90 bilmem ne, o halka normal vatandaşa 3000 lira 300 lira olacak ve bir baktım bir iki ay arada geçmedi, başa geldi 7 lira oldu, şu anda 10 lira. Yani ha ona da tabii ki o tarafta da destek olmadığı için
Marmara Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı Recep Tayyip Erdoğan'a bakılır. Şurada bak, gözünü bak kaldırdığın zaman Marmaray var. O da 8 lirayla başladı, 22 lira oldu. Ona niye itiraz etmiyorsun?
abi ona da itirazım var. Ben genel bu zaten yani otobüs, metro, her bütün yani zaten geçmiş şeylerle hepsine itirazımız var. Biz zaten hani normal bileti zaten uçak bileti olsun, diğer biletler olsun her şey iki katı. Biz ona da itirazımız var. Gel sadece yani CHP AK Partisi için itirazımız.
Ama sen burada İmamoğlu'nun yaptığı zammı dile getiriyorsun abi.
Tamam onu dile getirdim de ama ilk baş.
Mazot olmuş 35 lira şimdi. Ulaşım İmamoğlu başa geldiğinde ne kadar da mazot?
Abi o zaman 20 idi, 22 liraydı. Mesela en kötüsü.
Sen şimdi burada ete, kıymaya, tavuğa,
Peki sana bir şey
Şu anda
süte, gıdaya, ulaşıma
sorayım.
36 lira.
Elini vicdanına koy.
gelen zamı söylemiyorsun.
Bu ülkede enflasyon yüzde kaç? Elini vicdanına koy.
Abi yani %100 desek de az yani.
Peki koskoca Recep Tayyip Erdoğan Müslüman aleminin lideri biliyoruz değil mi?
Ben
Turan ordusunun başına geçen bir adam olarak biliyoruz. Din adamı kesinlikle yalan söylemez. Müslüman yalan söylemez. Doğru mu? Müslüman yalan söylüyorsa bizden değildir. Peki enflasyonu Recep Tayyip Erdoğan nasıl %39 açıklıyor bu ülkede? Bana bunu anlatır mısın?
Abi şimdi bu kendi görüşünü olarak ne görüyor biliyor musun? Yani ben öyle söyleyeyim. Çünkü bir lider olarak başladı. Ne aslında yani kendisi bir şey, her şey istediği oluyor.
Peki Recep Tayyip Erdoğan bugün bu sabah kendini, bir
Adam
Cevabı dinleyelim abi.
saniye baba. Bu sabah Recep Tayyip Erdoğan yine kendini yalanlıyor.
Cevap alalım.
Enflasyon %59 diyor. Bak 39 da 59 oldu bir anda. Hadi buna ne diyeceksin?
abi yani bu saatten sonra %59 onu açıklamasını bırak, bana dersen %200 de yani gerçekten de yeridir. Şimdi yani ya güvenmiş de ben güvenmedim.
Güvenmiştiniz abi.
Ben hani ilk başta güvendim. Şu anda ben de vermiyorum. Güvenmesinin var. Neden bilmiyorum? Ben kendim için kendimi düşünmüyorum. Yani gelen bazı insanlar herkesine düşünüyorum. Hani bir eşit olarak düşünüyorum. Mesela o Cumhurbaşkanı belki eşit görmüyorum ama ben görüyorum şahsım. Niye biliyor musun? Yani bir insanlar ben çok şans insanları görüyorum. Kiranı abi dedi gibi. Yani şu anda kiranı ödemiyor mesela. Geçimi zor. İş var diyorlar dedi gibi. Hani çok kişi hep bunu diyor. Ya iş var iş var ama adam hakkını böyle vermiyor ki. 12 saat 13 saat adam çalışıyor. Veriyor 10 milyar 12 milyar. Asgari ücreti zaten 11,5 şu anda.
Adamın torunları altın kaşıklarda yerken, senin çocuğun da affedersin çikolata özlemi çekerken bu sence Müslümanlık mı? Bu birinci sorum sana.
Abi Müslümanlık değil bence.
Peki sen karına pazardan çanta alamazken hanımefendi koluna 40 bin dolarlık çanta koyuyorsa bu sence Müslümanlık mı? 3. Kendi pirzolaları, büftekleri, somonları, levyelerle götürürken özel uçaklarla ayağını topraklara değdirmezken giden bir zihniyet sana da kalkıp porsiyonları küçültüyorsa bu Müslümanlık mıdır?
Abi Yani Müslümanlık değil. Bana göre değil. Yani şimdi onlara göre, o liderlere göre çok kişiye Müslümanlık diye geçiyor. Bana göre değil. Hoca, bazen hacı hocalar da öyle diyor. Yani ona kendi görüşlerinde o Müslümanlıktır. Onlara göre her şey yerindedir. Ama bana göre değil. Neden biliyor musun abi? Çok, çok kişi görüyorum adam yani bazı yiyen var, yemeyen var. Şimdi biz herkesi bir tutamayız. Var, parası olan var, olmayan var. Geçimini iyi olan var, kazanan var, kazanmayan var. Bu adam mesela bazen gidiyor ailesiyle yani çocuğu ağlıyor. Yani var ya artık karnı ağrıyor ağlamakta. Adam mesela bir şey ağlamıyor. Ben çok yani gözümle gören bir şeyler oldu biliyor musun? Yani kendim bazen gittim de yani markette gittim bir teyze mesela bir iki parça bir şey almıştı. Hatta ben dedim ya ben veririm dedim ya. Yani o kadar vicdana geldim biliyor musun? Acıdım.
Durum aslı diyorsunuz siz de.
Yani kötü bir durumda yani.
Çözüm nerede onu sorayım o zaman.
Çözüm ne olacak abi yani 5 sene başladır. Yani şu anda çözüm bir şey yok. Çözüm böyle devam 5 sene sonra. 5 sene sonra da zaten malum gidecek. Yani o zaman da zaten böyle devam edecek. Sürmeye devam. Yapacak bir şey yok.
Peki sana bir soru sorabilir miyim abi? Sen AK Partilisin.
Sadece bu ülkede mi var bu şey?
Evet. Bir saniye abi bir soru
Gel abi.
Yok yani kusura bakma da abi.
soracağım sen diyor.
Abi geneli ama bu ülkede var ya.
Az önce siz ikinizi dinliyorum da. Hep Türkiye'yle konuşuyorsunuz.
Yok ben Almanya'da yaşadım abi.
Yok bir dakika.
Ben sana anlatayım, sistemi anlatayım.
Evet.
Ben Almanya'da köpek maması yedim, çöp topladım. Peş şişeleri satıp öyle geçindim abi. Siz onu mu istiyorsun benden cevap? Onu da sana söyleyeyim.
Siz Almanya'dan mı geliyorsunuz?
Ben Almanya'da yaşadım dedim.
Yaşadın. Sene kaç?
Ya ben daha ne kadar oldu döneli? Bir sene falan oldu Türkiye'ye.
Bir sene. Bir sene önce sen nerede? Almanya'da nerede? Nürnberg'de. Ne yediniz siz?
Köpek maması yiyordum, çöplerden ekmek topluyordum. Hani sizin istediğiniz cevaplar. Bak sizin istediğiniz cevaplar diyorum.
Benim istediğim cevap hangisi?
Sizin istediğin cevaplar. Köpek maması topladım, pet şişe sattım, açtım.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Sizleri kıskanıyordum.
Hangisi? Hangisi?
Abi bak senin yanakların mesela ben et görmedim Almanya'da.
Bir dakika, bir dakika. Yok, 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 yok.
Somon nedir, levye nedir bilmem.
Sapıtma. Ben Almanya, hayır ben istedim, hayır abi.
Abi sen istediğin cevapları veriyorum işte. Senin istediğin cevapları işte.
Hayır ben Almanya'dan geliyorum abi. Sen hangi Almanya'da ondan sonra çöplerde yemek yedin ya?
Abi sizin istediğin, senin Cumhurbaşkanı anlattığı cümleleri söylüyorum.
Ya Allah'ın sen ya bırak abim bak konuşurken bak konuşurken konuş bir dakika bir dakika ben bir şey demedim.
Senin Cumhurbaşkanı ne dedi? Senin Cumhurbaşkanı ki Almanya bizi kıskanıyor demedi mi? Demedim abi.
Hayır ben mi dedim?
Şu halka sor. Bana ben yalan mı söylüyorum? Öyle bir şey demedi mi?
Ben ne dedim?
Ben de diyorum ki ben de sizi kıskandığım için Türkiye'ye geldim dedim.
Yok yok ben ne dedim? Yok ben ne dedim? Ben ne dedim abisi bak ben ne dedim? Ben demediğimi sen bana şey yapmaya çalışıyorsun. Almanya'daki bir adam gelmiş bir sene önce iki sene önce yok çöplerden yemek yemiş yok bu. Ya abi konuşuyorsan madem doğruyu konuş.
İroni yaptığını söylüyor abi.
Anlatma.
Abi ben ironi yapıyorum. Sen Türk, ben ironi yapıyorum şu an.
İroni yapmayacaksın abi. İroni
İroni.
Abi bir saniye soralım.
yapmayacaksın. Yok her zaman ikinizle beraber Türkiye konuşuyorsunuz ya. Sadece Türkiye'de olurmuş bu. Almanya'da yaşasaydın eğer yurt dışında yaşasaydın farkı görürdün. Burada da bak burada da bak burada da bak burada da şeylik var.
Abi yurt dışı nasıl bir geçim var? Bana anlatsana. Tamam gel yurt dışı.
Almanya'da da var. Her yerde var bu. Türkiye'yi tartışmayın. Avrupa'yı tartışın.
Avrupa'nın neresinde var
Ya
Tartışalım abi.
ya?
abi ya dur ya.
Avrupa'nın neresinde?
Ya bırak ya madem konuşuyorsun doğruyu konuşun ya.
Abi. Kaçma abim Avrupa. Kaçma kaçma gel.
Doğru.
Abi.
Gel doğruyu konuşalım. Kaçma kurban oldum.
Gel.
Abi gel sana bir soru soracağım.
Kaçma gel.
Türkiye'deki
Kaçıyorsun. Kaçıyorsun. Kaçıyorsun abim gel.
Yaşarmış gibi her şeyi daha iyi biliyorsunuz ya.
Abi ben soru
Yok haydi.
hepinize şurada sorayım. 2023 yılında olan intihar vakaları hayatı boyunca bu ülkede ne zaman yaşanmış? Bu bir. Hiçbir zaman ev sahipleri kiracılarla çatışma haline ne zaman girmiş? Bunun sonucunda biliyorsun ölümler oldu. Hiçbir zaman kirasını ödeyemeyen bir insanın ne zaman kendi kafasına sıkıp öldürdüğü duyulmuş. 2023'ten önce, 2002'den önce böyle bir delili belgesi olan çıksın karşıma. Onun alnını kazımazsam gerisini de sen tamamla.
Çok teşekkür ederim.
Anladın? Teşekkürler. Kolay gelsin.